Herkese merhabalar, Kripto Sefa kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar dün canlı yayında Bitcoin'de çok sert düşüşler yaşadık. on altı bin sekiz yüz dolar seviyesine kadar bir düşüş gördük e, vadeli işlemlerde. Spot grafikte baktığımızda spotta on yedi bin iki yüz on altı dolar seviyesi olarak gözüküyor. Haziran'da düştüğümüz son bölgenin likiditesini de aldı. F T T coin yüzünden, F T X borsası yüzünden market yeni bir Luna coin krizi yaşadı ve bu şekilde sert düşüşler yaşadık. E, şu an herkes çok büyük zararda, yani dipten mal alan adam bile e, şu an maalesef zararda. Şu an herkes ne yapsak, alsak mı satsak mı diye düşünüyor. Solana öldü, F T T coin öldü, dört dolara kadar düştü. Dün iki dolarları üç dolarları gördü. Yani bu normal bir düşüş değildi arkadaşlar. Umarım çok zarar etmemişsinizdir. Umarım F T X borsasında paranız yoktur ve F T X'i kullanmıyorsunuzdur. Yani bu piyasanın en güvenilir borsası ve en güçlü adamı C Z olduğu için, en güçlü borsası da C-, e, en güçlü borsası da Binance olduğu için Binance'i kullanmanız gerektiğini düşünüyorum. Yani komisyon indirimi link de açıklama kısmında var arkadaşlar. Oradan kayıt olabilirsiniz. Hem daha az komisyon ödersiniz. Komisyon zaten, e, bir dünya para alıyor. O yüzden de komisyon indirimli linklerden üye olmak kesinlikle yapılabilecek en mantıklı şey. Biliyorsunuz birçok borsada çok fazla şey oldu. F T X de güvenilir bir borsa olmuş olmasına rağmen piyasayı getirdiği hale bakın. O yüzden yani bu piyasada Binance'den başka bir borsaya maalesef güvenilmez. Binance'e güvenilmez tabii ki ama yine <laughs> kötünün iyisi Binance. E, piyasaya dönmek gerekirse şu an Bitcoin on sekiz bin yüz kırk dokuz dolar seviyesinde sert bir düşüş sonrasında sert tepki aldı tabii ki ama buradaki günlük mumu kırmızı kapattığı için ve sert fitil bıraktığı için arkadaşlar tekrardan buralara gelip en azından on yedi bin altı yüz dolar seviyesine gelip mum kapatma ihtimali var. Bunu göz önünde bulundurmak gerekiyor. E, şu an herkes alsak mı, elimizdekileri satıp dipten mi alsak diye düşünüyor. Buradan mal satılmaz. Buradan da mal alınmaz arkadaşlar. Yani hani buradan mal alacaksanız bakiyenizin bir kısmıyla almalısınız. yüzde on, yüzde yirmi alabilirsiniz. Taş çatlasın yüzde otuz, yani hani daha da fazlası buradan alınmaz. Market yükseliş emaresi verdikten sonra işleme girmek gerekiyor. Paranın tamamını içeri sokmak gerekiyor. Yani sen şu an elli bin dolardan mal almış olsan da, altmış bin dolardan mal almış olsan da, on dokuz bin dolardan mal almış olsan da şu an mal satmak mantıklı değil. Bitcoin'in on iki bin, on üç bin dolara geleceğini nereden biliyorsun? Yani nasıl bu kadar eminsin? Kimse bunu bilemez arkadaşlar. on altı bin dolar seviyesi şu an gelmiş durumda tabii ki ama yani güzel bir açıklama gelirse Bitcoin buradan şahlanır. Çünkü piyasa buna izin verir. D X'e destek seviyesinin altına sarktı. Şu an tüm finansal piyasalar yükseliş eğiliminde olduğu için altın yükseliyor. A B D borsaları yükseliyor. Yani total market cap'te artarsa, içeri güzel bir para girişi olursa tabii ki kimde <laughs> para kaldı orası ayrı bir konu arkadaşlar. Herkesin, e, parası tükendi. Herkes lik oldu bu düşüşte ama Biliyorsunuz yükseltmek istedikleri zaman çok güzel şekilde, çok hızlı şekilde yükseltiyorlar. Yani buradan eline mal varsa satmayacaksın. Eline mal yoksa alım düşünüyorsan yüzde otuz bir şekilde işleme girebilirsin. Altcoin sepeti yaptığım zaman paranın tamamını içeri sokabilirsin. Aylardır bu yüzden altcoin sepeti yapmıyorum arkadaşlar. Bunların olabileceğini düşünüyorum çünkü bunların olabilme ihtimalini her zaman anlatıyordum. Yani bu piyasada her şey olabilir. Önemli olan tek şey fiyattır. Ne olduğunun hiçbir önemi yok arkadaşlar. Bakın bir borsa patladı. Bir token düştü. Sonrasında geldiğimiz duruma bak. Bütün altcoin'ler düştü. Ethereum bin iki yüz elli sekiz dolara kadar düştü. B N B üç yüz dolar. B N B, e, çok yükseldi C Z yüzünden arkadaşlar. Yani çok düştü diyemeyiz. Onun haricinde yani Solana öldü, AVAX öldü. Tüm, e, büyük pariteler öldü diyebilirim. Chiliz öldü. E, ama şu an bizim dikkat etmemiz gereken tek şey tabii ki de Bitcoin. Bitcoin'de olası senaryolarımızı konuşmak gerekirse arkadaşlar bakın burada çok büyük bir mum kapandı. Mumun yüzdelik dilimine baktığımızda tepeden çektiğimizde yüzde on sekizlik bir mum. Bu normal bir mum değil. O yüzden şu an Bitcoin her şeyi yapabilir. E, C Z saçma bir açıklama yaparsa düşer, iyi bir açıklama yaparsa yükselir. Adamın açıklamasına göre tamamıyla hareket ediyor. Ama tekniğe dönmek gerekirse yükselişi başlatacak bölge on sekiz bin dört yüz yirmi bir dolar seviyesi üstüne hacimli bir şekilde çıkış arkadaşlar. Yani burada günlük mum kapanışını beklemeye gerek var mı? E, bence yok. Çünkü hacimli bir şekilde bu seviye kırılırsa zaten bakın buradaki likidasyon bölgesinde alıp yürürse, e, tekrardan yirmi bin dolar seviyelerini deneyebilir. Ama şu an tabii ki de yükseliş veya düşüş tamamıyla zar atmaktan başka bir şey değil. yüzde elli yüzde elli. Düşüşü konuşmak gerekirse de on yedi bin beş yüz doksan dört dolar seviyesinin altına sarkarsa on altı bin iki yüz otuz dört dolar seviyesi gelebilecek bölge son destek seviyemiz. Yani buradaki, e, fitil bıraktığı bölge kırıldıktan sonra on altı bin iki yüz otuz dört dolar seviyesi gelecek bölge diyebilirim. E, şu an zar atmayın, kumar oynamaya gerek yok. E, biliyorsunuz dün zaten güzel kazandık haber sonrasında. Yani bir işlem aldım dün. Sonrasında long yönlü işleme girmedim. Market dipten tepki aldığında long yönlü işleme girebileceğimden bahsetmiştim arkadaşlar. Ama ben canlı yayını kapattıktan sonra pariteler zaten yürümüştü. yüzde on yedi yürümüştü. Ben normalde canlı yayında olmasaydım dipten long emir girerdim, buralarda kapatırdım. Yani güzel, e, scalp işlem alırdım. Çorba parası <laughs> çıkardı ama canlı yayında yakalandığımız için alamadık. E, o ara Bitcoin'e bakıyorduk. Altcoin'ler hiç umurumuzda değildi tabii ki. F T T Coin'e bakıyorduk. Ama önemli değil. Alım fırsatları tekrardan gelir arkadaşlar. Fırsat kaçmıyor, merak etmeyin. Piyasa silinecek, piyasa ölecek diye de korkmayın. E, Luna Coin krizi daha kötüydü biliyorsunuz. Daha kötü şeyler oldu. E, Luna Coin marketten silindi. Market çok kötü bir düşüş yaşadı. Bundan daha kötüydü. Ama Yine tekrardan Bitcoin ve altcoin'ler devam etti. Yani şu an herkese bir korku hakim olmuş durumda. Herkes şu an çok fazla korkuyor. Gerek yok arkadaşlar korkuya. Bitcoin bu piyasadan silinecek bir şey değil. Ethereum veya diğer altcoin'ler hiçbir şekilde zaten silinmez ama işte bunlar regülasyona ön ayak oluyor. Regülasyon da bizim için kötü bir şey değil ama kripto para piyasası için sadece zaman uzaması gibi düşünebilirsiniz. Yani şu an her şey negatife dönmüş durumda kripto para piyasasında. Tether dominansı kırıldı, sekiz nokta sıfır dört seviyesini kırdı. A T H seviyesi sekiz nokta kırk sekiz seviyesi şu an sekiz nokta yirmi iki seviyesinde. Yani hani ve yükselmeye devam ediyor. O yüzden biz piyasaya long bakmamız için dönüş emarelerini görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Fiyat haricinde Tether dominansının kırması gerekiyor. Bitcoin dominansı artık ya sert şekilde yükselip Bitcoin'e güç vermesi gerekiyor ya da D X Y tarafında destek seviyesinin altına sarkmış olmasına rağmen bir yükseliş gelmediği için sert şekilde düşüşler yaşanması gerekiyor. Dün bunlar olmadan altın grafiğini atmıştım biliyorsunuz Telegram ve Twitter'a. Altında çok güzel bir yükseliş geldi. Kripto paralarda da bir yükseliş gelebilir demiştim. <laughs> Sonrasında olan oldu zaten. F T T çakıldı. Bitcoin çakıldı. Yani tüm finansal enstrümanlarda şu an güzel yükseliş var ama biz kripto paralara bakıyoruz. Kripto paralar dolandırıcılıktan başka bir şey değil. Dolandırdılar arkadaşlar herkesi şu an. Yani tabiri caizse adamlar aralarında savaştılar. F T X borsası likidasyon sorunu çekiyormuş falan. Sonrasında C Z alacağım dedi ama yine de düştü. Yani bu adam neyin peşinde? Bunu tabii ki de kimse bilemez. İçeride dönen oyunlar arkadaşlar sizi ilgilendirmesin. Sizin odaklanmanız gereken tek şey cebinize giren ve cebinizden çıkan para değil mi? Yani boş verin borsa. O yüzden fiyat tek gerçek diyorum sürekli. Yani fiyata göre işlem yapmak gerekiyor. Bugün A B D borsaları açılışta güzel bir yükseliş yaparsa ve güzel kapatırsa eğer, e, biz Bitcoin'de de bir yükseliş görebiliriz. Yükseliş emareleri görebiliriz en azından. Ama arkadaşlar yani bir açıklama gelmesi gerekiyor artık. S B F hiçbir açıklama yapmadı. E, dün bir açıklama yapıp silmiş, yani öyle gördüm. Ama tabii ki ne kadar gerçek ne kadar yalan bilemem çünkü kendim görmedim. Adam zaman istemiş, yani bütün müşterilerimizin, e, sorununu çözeceğiz demiş. Ama tabii ki Luna Coin'de de durum aynıydı. Adamlar saçma sapan bir açıklama yapıyor. Ondan sonra zaten siliniyorlar piyasadan. E, S B F'de ve F T X borsa, S B F de aynı şekilde, yani F T X borsası da büyük ihtimalle aynı şekilde olacak ama eğer C Z satın almazsa, C Z satın alırsa arkadaşlar F T T token tekrardan kendine gelir ve piyasaya, e, güzel şeyler olur. on beş dakikalık chart'ı tekrardan döndüğümüzde hatta spot grafikten bakalım arkadaşlar. Şu şekilde spotu bir açalım. E, spot'tan açtığımızda bakın buradaki son tepe noktası olarak, e, gözüken bölgeyi konuşmak gerekirse arkadaşlar tam olarak on sekiz bin yedi yüz dört dolar seviyesi. on sekiz bin yedi yüz dört dolar seviyesinin üstünde kapatması gerekiyor ki kırılım gelsin. Yani buradaki son tepe seviyesinin kırılımı gelsin ve yükselen tepeler, yükselen dipler oluşsun. Sürekli yükselen tepeler, yükselen dipler oluşması gerektiğinden bahsediyorum. Hiçbir şekilde oluşmuyor arkadaşlar. Yani hani ben bunu anlattığımdan beri markette yükselen tepeler, yükselen dipler oluşmuyor. Oluşsa bile çok hacimli şekilde oluşmadığı için market tekrardan bu şekilde çakılmaya meyil veriyor ve altcoin sepetini yapamıyorum. Yani yükseliş, uzun vade yükseliş bekleyemiyoruz. Bakın şu şekilde az önce anlatmaya çalıştığım şey arkadaşlar, yani son tepe bölgesinin kırılması konusunu e, buradan anlatmam gerekirse buradaki fitil son tepe bölgesi, yani düşüşü e, başlatan son bölge. Bu bölgenin üstünde günlük mum kapanışı gelmiş mi arkadaşlar? Günlük mum kapanışı bu bölgenin üzerinde sadece küçük bir mum gelmiş, sonrasında çakılmaya başlamış. Yani günlük mum kapanışı geldikten sonra yükselme eğilimine gireceği için direkt aşağı vuruyorlar. Her seferinde bu oluyor. Yani buradaki zamandan beri, on üç Haziran'dan beri sürekli aynısı oluyor. yirmi beş bin dolara yükseldiğimizde de yirmi iki bin dolara yükseldiğimizde de aynı şey oluyor. O yüzden bu yükseliş emarelerini göremediğimiz için markete yükseliş yönlü teknik olarak bakmak için çok erken, zaten <laughs> aylardır aynı şeyi söylüyorum maalesef. Büyük ihtimal gelecek arkadaşlar. Bu bölgeye tekrardan gelecek ama bölgenin likidasyonunu aldığı için, buradaki stopları patlattığı için yükselmemesi için hiçbir sebep yok yani. Yani şu an markette tek olumlu haberi direkt biz Bitcoin'i yirmi bin dolarda görürüz. Bunu da unutmamak gerekiyor. Buralardan mal alabilirsiniz dediğim gibi arkadaşlar. Biliyorsunuz Ethereum Bitcoin en son sert düşüşünü yaşadığında sekiz yüz dokuz yüz dolara düştü. Buralardan mal alabilirsiniz arkadaşlar demiştim. Bir daha bu seviyeler gelmeyeceğinden bahsetmiştim. Herkes korktu, on iki bin dolar geliyor diye düşündü. on iki bin dolar gelmedi. Ethereum iki bin dolar oldu. Yani yine buralardan mal alınabilir açıkçası. Bakiyenizin tamamıyla değil arkadaşlar. Bakın bir şey alırken kazanırsın, satarken değil. Güzel yerden alacaksın ve hedefin geldiğinde güzel yerden alacaksın ve hedefin geldiğinde e, satacaksın. Ethereum'u burada spotta aldın. Ethereum nereye düşecek? Yani düşsün beş yüz dolara. Ethereum beş yüz dolara düştüğünde çok kısa bir süre içerisinde tekrardan bin dolara gelir arkadaşlar. Yani herhangi bir altcoin olmadığı için, Ethereum olduğu için tekrardan bu seviyelere gelir. O yüzden Ethereum'da uzun süre zarar etme ihtimaliniz yok diye düşünüyorum. Ben buralardan dediğim gibi Ethereum alacağım ve T V T alacağım. Bu markette şu an en az düşen şey T V T coin oldu. Başka hiçbir coin arkadaşlar bu kadar az bir düşüş yaşamadı. B N B ve neden T V T bu kadar az düştü? Biliyorsunuz Binance'in cüzdan coin'i. Bunun arkasında da C Z var. C Z bu kadar güçlü bir adamken T V T'yi düşürür mü? Coin haftalardır bir dolar yirmi iki sent seviyesini kırmaya çalışıyor. Bu coin bir dolar yirmi iki sent seviyesini kırdıktan sonra önü bomboş arkadaşlar. Bakın A T H seviyesi bir dolar altmış dört sent seviyesi, bir dolar altmış dört sent seviyesini kırdıktan sonra T V T'nin önü bomboş. Ben size hemen bir Fibonacci çekeyim ve T V T coin'in hedeflerinden e, bahsedeyim arkadaşlar. sıfır yedi yüz seksen altıyı A T H'a koyduğumuzda bu coin'in hedefini belirleyelim değil mi? Yani T V T coin bu aralar en çok takibimde olan coin. Arkadaşlar T V T coin bu boğada yedi dolar on bir sent seviyesine kadar bir yükseliş yaşayabilir. Tabii ki de arkadaşlar bu A T H seviyesi yani iki gün sonra gelecek bir seviye değil. Hani buradan aldın direkt yedi dolar gelsin durumu değil. Bu arada oluşabileceği maksimum seviye yedi dolar on bir sent seviyesi, hedefim burası. Bu seviyeden çektiğimizde beş x'e tekabül ediyor. Buraya gelmeden bütün T V T'lerimi satmam ama aldıktan sonra her seviyeden de kar alırım arkadaşlar. Kar alınması gereken bölgelerde iki dolar seksen iki, üç dolar altmış dört, dört dolar kırk altı ve beş dolar kırk yedi sent seviyesi. Yani en az düşen şey şu an T V T coin olduğu için zaten güveniyordum, alımı düşünüyordum. Altcoin sepetine ekleyeceğimden, e, sürekli bahsediyordum arkadaşlar ama daha da fazla güven vermeye başladı. E, Bitcoin'deki durum geçtikten sonra, her şey normale döndükten sonra T V T coin'de işleme gireceğim arkadaşlar. Genel olarak şu anlık kripto para <laughs> piyasasının durumu bu şekilde. Ters bir durum olursa ben zaten acil yayına geçerim arkadaşlar ve video çekerim. Akşam canlı yayın yirmi iki sıfır sıfırda olacak. Bu aralar canlı yayınlara kesinlikle katılmalısınız. Çünkü çok ters durumlar, çok sert hareketler oluyor biliyorsunuz. Ama böyle olaylardan sonra her zaman yükselişler başladı kripto para piyasasında. beşinci yılım arkadaşlar, altı olacak. Her zaman büyük yükselişler böyle kötü olaylar sonrasında başladı. Luna Coin sonrasında, Luna Coin çöküşünde de biliyorsunuz zaten, bakın Bitcoin'den göstermek gerekirse burada herkes on iki bin dolar beklerken mal aldık ve yirmi beş bin dolardan sattık. Bitcoin'de sırf yüzde kırk dört kazandık. Altcoin'ler arkadaşlar siz düşünün, en az yüzde yüz verdi tüm altcoin'ler zaten. Bazı altcoin'ler çok daha güzel kazandırdı. Yani o yüzden korkmayıp mal almak gerekiyor. Yani korkacak, panik olacak hiçbir şey yok. Bitcoin beş bin dolar üstünde arkadaşlar. Umurumda bile değil. Korkmam, mal alırım yani. Önemli olan para kaybetmemek, para kazanmak. Her şekilde zaten aldığımız riskler doğrultusunda para kazandığımız için marketin düşmesi veya çıkması bizim umurumuzda değil. Yani Kripto Sefa takipçileri bu yüzden e, para kaybetmez market düştü diye. Onlar en güzel yerden işleme girer, en güzel, en çok yükselecek altcoin'leri alır ve sonrasında karını alıp yoluna bakar. E, şu an listemize baktığımızda listemizde arkadaşlar e, T R X bir e, şu an bir atağa kalkmış. T R X'e dikkat etmek gerekiyor. Long yönlü işlem arıyorsanız T R X'de alabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle T R X'i e, alıyorlardır şu an. Neden alıyorlardır arkadaşlar? Çünkü güvenilir bir coin. Bakın T R X'in işleme girilecek bölgesinde vermem gerekirse e, sıfır altmış üç seviyesi üstü kapanışta coin yürür. E, nereye kadar yürür? sıfır altmış beş seviyesine, sıfır altmış beş seviyesi üstü günlük mum kapanışında da e, T R X devam eder arkadaşlar. Kritik bölgesi sıfır altmış beş bölgesi. Hedefi de yetmiş iki seviyesi.
E, hemen hemen şu an tüm coinlerde yükselebileceğini düşündüğüm tüm coinlerde zaten hedefleri verdim. E, D X Y tarafına baktığımızda kritik bölge D X Y arkadaşlar. Yani her şey D X Y. D X Y düşerse yükseliş başlar dedim. Tam yükseliş başlıyordu. F T X borsası çöktü. F T T coin iki dolara kadar düştü. Adamlar çok güzel oynuyorlar gerçekten piyasayla. Ama nereye kadar işte e, her şey düzeldiğinde bu piyasada yükselmek zorunda kalacak ve o zaman tekrardan eskisi gibi her gün yüzde üç yüzümüzü almaya devam edeceğiz. Merak etmeyin arkadaşlar. Panik olacak, korkacak hiçbir durum yok. E, genel olarak kripto para piyasasında Bitcoin'de ve altcoin'lerde şu anlık durum bu şekilde. Canlı yayınları bu aralar dediğim gibi kaçırmayın arkadaşlar. Canlı yayınları ve videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kanala destek olmak isterseniz videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmamız dileğiyle.